Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın bu akşamki son bölümünden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kalp Yarası dizisi maalesef bu akşam final yapıyor. Herkes akşamı sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım nasıl bir final olacak. Tabii ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.